Hizmet, Seyyidül kavm hadimuhum. Bir kavmin efendisi onlara hizmet edendir. Bugün Allah için ne yaptın? Hizmet, Cenab-ı Hakk'ın bizleri mesul kıldığı içtimai kulluk vazifemizdir. Müminin hayatı, bütün yaratılmışlara hizmet sayesinde bereket, mana derinliği ve ulviyet kazanır. Fani bedenini Allah için hizmet yolunda kurban eden kişi, ölümsüz olan ruhunu ebediyen azat etmiş olur. Mevlana Hazretleri bunu ne güzel ifade eder. İbadet ederek, ihsan ve ikramlarda bulunarak ve halka hizmet ederek elde edeceğin gönül gözüyle bu gördüğün çeşitli renklerden başka renkler görürsün. Adi taşlar yerine inciler, mücevherler seyredersin. İnci de nedir ki? Sen kendin deniz olursun. Göklerde seyreden, gezip dolaşan güneş kesilirsin. Cenab-ı Hak biz kullarına sayısız nimetler bahşetmiştir. Bu nimetlerle de mahlukatına hizmet etmemizi murad etmektedir. Kendilerine lütfedilen nimet ve imkanlara rağmen bencilce davranıp hizmete koşmayanlar ve hayatlarını yalnız şahsi menfaatleri çerçevesi içinde yaşayanlar, meyvesiz bir ağaca benzerler. İnsanoğlu bu yönüyle adeta bir çınar ağacı gibidir. Çınar ağacı büyük bir ihtişama sahiptir. Asırlar boyunca da yaşayabilir. Lakin çınar ağacının herhangi bir meyvesi yoktur. Hatta gövdesinden kereste bile olmaz. Sadece yakılacak odun olarak kullanılabilir. Fakat bir zeytin ağacı dikildikten bir sene sonra hemen meyve vermeye başlar. Halbuki bir çınar kadar ihtişamı da yoktur. İnsan da zenginlik, sıhhat, ilim vesaire gibi maddi ve manevi bakımdan muhteşem imkanlara sahip olduğu halde çınar ağacı gibi meyvesiz yaşarsa kendine yazık etmiş olur. Akıllı bir insan zeytin ağacı misali hemen meyve vermeye, yani etrafına faydalı olmaya bakmalıdır. Onun meyvesi ise mahlukata hizmettir. Cenab-ı Hak hizmete büyük bir sır lütfetmiştir. Allah'a ibadet etmek için yaratılan insana hizmet, bir nevi Allah'a ibadet makamındadır. Allah Teala dinine hizmet eden ve kullarının sıkıntılarına çare olmaya çalışan kimselerin hususi sıkıntılarına kefil olur. Bütün meşguliyeti kendi derdinden ibaret olanları ise dertleriyle baş başa bırakır. Hizmet, nefsin hodgamlığından kurtularak diğergâm bir ruhla mahlukata yönelmek suretiyle Allah'ın rızasını aramaktır. Samimiyetle yapılan hizmetler hakikatte Hakka vuslat iştiyakının davranışlara aksetmiş bir ifadesidir. Her mümin Allah'ın rızasını kazanabilmek için mensup olduğu cemiyete güzelce hizmet etmeyi mühim bir vazife bilmelidir. Zira hayatında hizmeti düstur edinen kimse, yaşadığı cemiyette hangi mevkide bulunursa bulunsun, hak katında pek kıymetli bir makam sahibi demektir. Nitekim hadis-i şerifte bir kavme hizmet eden kimse, ecir ve mükafata nailiyet bakımından onların en büyüğü, efendisidir buyurulmaktadır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse yol üzerinde bir ağaç dalı gördü ve Allah'a yemin ederim ki bunu Müslümanları rahatsız etmemesi için buradan kaldıracağım dedi. Kaldırdı ve bu yüzden cennete nail oldu. Bir şahıs yolda yürürken önünde bir diken dalı gördü ve onu kenara attı. Bu sebeple Allah ondan razı oldu ve kusurlarını affetti. Unutmamak gerekir ki, Hakk'ın rızası bazen samimiyetle yapılan küçücük bir amelde gizlidir. Dolayısıyla küçük büyük demeden her türlü faydalı hizmete koşarak devamlı surette Hakk'ın rızasını aramak icap eder. Hak katında en makbul amel, Allah rızası için insanlara hizmet etmek ve güzel ahlak sahibi olmaktır. Zaten hak yolunda yürümek de insanlara hizmetten, onlara faydalı olmaktan başka bir şey değildir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, insanların en hayırlısı, insanlara faydalı olandır buyurmuştur. Nitekim ilahi rızaya muvafık düşen küçük bir hizmet, yerine göre nice nafile ibadetlerden üstün olabilmektedir. Bu hakikatin asr-ı saadette yaşanmış bir misali şöyledir. Sıcağın pek şiddetli olduğu bir seferde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uygun bir yerde konaklamışlardı. Sahabenin bir kısmı oruçluydu. Oruçlu olanlar yorgunluktan uykuya daldılar. Oruçlu olmayanlarsa gölgelenecek çadırlar kurdular, abdest almak ve hayvanları sulamak için su taşıdılar, oruçluların hizmetlerini gördüler. İftar vakti geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bugün oruç tutmayanlar daha fazla ecre nail oldu buyurdular.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ömrü baştan sona bereketli hizmetlerle süslenmiştir. Evvela o, bütün hayatını insanların hidayete ermesi ve iç alemlerinin manevi güzelliklerle tezyin edilmesi gibi ulvi bir hizmete adamıştır. Bununla birlikte diğer zahiri hizmetleri de en güzel bir şekilde ifa etmiştir. Mesela Kabe yenilenirken, Kuba Mescidi ve Mescid-i Nebevi inşa edilirken, hendek kazılırken, ashabının bütün ısrarlarına ve mani olma gayretlerine rağmen onlarla birlikte çalışmıştır. Bir kır gezisinde herkes bir iş aldığında, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de odun toplama vazifesini üstlenmiş, ashabının biz sizin yerinize de yaparız diye ısrar etmelerine rağmen kabul etmeyip aldığı vazifeyi ifa etmiştir. Yine kendisine gelen kabile temsilcileriyle yakından ilgilenmiş ve bizzat onların hizmetinde bulunmuştur. Yanına bir ziyaretçi geldiğinde evde ise hemen altına bir minder vermiş, dışarıda ise ridasını çıkarıp misafirinin altına sermiştir. Fahri kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'deki bu yüksek tevazu ve hizmet ruhu bütün ümmet için eşsiz bir numunedir. Esasen onun hayatı baştan sona Hakka, insanlığa ve bütün mahlukata hizmetle geçmiştir. Onun yetiştirdiği mübarek nesil de hayatlarını Allah ve Resulüne amade kılmış, Allah yolunda hizmet hayatlarının en büyük lezzeti haline gelmiştir. Kardeşlik duygularının zayıfladığı, içtimai huzur ve sükunun kaybolduğu, kin ve husumetin çoğaldığı zamanımızda bu hizmet ruhuna daha fazla ihtiyaç hissedilmektedir. Böyle zamanlarda yapılan ufacık bir hayır ve hizmete Cenab-ı Hak çok büyük mükafatlar ihsan eylemektedir. Bu hususla ilgili olarak İmam Rabbani Hazretleri şöyle buyurur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ve onun getirdiği hükümlere tabi olma nimetine eren kimse ne kadar bahtiyardır. Bugün onun dininin hak olduğuna inanarak yapılan küçük bir iş bile büyük işler mesabesinde kabul edilir. Dolayısıyla kendimizi ve nesillerimizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hizmet aşkıyla tezyin etmeliyiz. Her türlü hizmeti severek ve şefkatle ifa eden fazilet timsali müminler haline gelmeliyiz.
Ancak yapılan hizmetlerin hak katında makbul olması bazı şartlara bağlıdır. Buna göre hizmet, ihlas, merhamet ve diğergâmlık dolu bir gönülle ve sadece Allah rızası için yapılmalıdır. Hizmette yavaş ve tembel davranmak, iyi niyetle bile olsa işleri ağırdan almak, hizmetin değerini düşürür. Yapılan bir hizmetle Hakk'ın rızasına nail olabilmek için onu büyük bir nimet bilmek ve ibadet vecdiyle ifa etmek gerekir. Asr-ı Saadet'te yaşanan şu hadise bu hususta ne ibretli bir misaldir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabının bir kısmını gazveye göndermişti. İçlerinden biri geri kaldı. Ailesine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte öğle namazını kılayım, sonra kendisine selam verip veda edeyim düşüncesiyle geri kalıyorum. Bir de bana dua buyursun ki, o dua benim için kıyamette şefaatçi olsun dedi. O zat, Resul-i Ekrem Efendimizle namaz kıldıktan sonra ona yöneldi ve selam verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, arkadaşlarının seni ne kadar geçtiğini biliyor musun dedi. Sahabi, evet sabah erkenden aldıkları mesafe kadar beni geçtiler dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, nefsimi elinde tutan zata yemin ederim ki, onlar fazilette seni doğu ve batı arasındaki en uzak mesafe kadar geçtiler buyurdu. Diğer bir rivayette ise, yeryüzündekilerin tümünü infak etsen, onların o erken çıkışlarındaki fazileti elde edemezsin buyurdu. Bu sahabi, kendince iyi bir niyetle hizmetten geri kaldığı halde, Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ihtarına muhatap oldu. O kişi, Allah Resulüne yakın olarak onu memnun etmek isterken, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kalbi pakini mahzun eyledi. Demek ki en mühim şey, Allah yolunda muhabbetle hizmet edebilmektir. Şahsi hazlar ve telakkiler sebebiyle topluluktan ayrılarak hizmetten geri kalmak, büyük manevi kayıplara yol açmaktadır. Halbuki Cenab-ı Hak, birlik ve beraberlik içinde hizmet etmemizi murad etmektedir. Nitekim ayet-i kerimede buyrulur: Allah, kendi yolunda kenetlenmiş bir yapı gibi saf bağlayarak savaşanları sever. Es-Saf dört.
Muhabbet, zahmetleri rahmete inkılap ettiren en tesirli bir iksirdir. Muhabbetle yapıldığında en ağır hizmetler bile kolaylıkla ve huzur içinde ifa edilir. Allah yolundaki her hizmeti muhabbet ve şefkatle ifa edebilen, merhametli ve fedakar bir mümin, etrafı için büyük bir huzur ve neşe menbaıdır. O her an yaptığı halisane hizmetlerle bu kubbede hoş bir sada bırakarak Allah'ın sevdiği bir kul olma gayreti içindedir. Muhammed İkbal'e ait şu temsili sözler, zorluklar karşısındaki her hizmet ehlinin yoluna ışık tutacak mahiyettedir. Bir ceylan, diğer bir ceylana dert yanıyordu. Bundan sonra Kabe'de, Harem-i Şerif'te yaşayacağım. Orada yatar kalkar, orada otlarım. Zira ovalarda avcılar pusu kurmuşlar. Gece gündüz biz ahuların izinde dolaşıyorlar. Artık avcı derdinden eman bulmak istiyorum. Gönlüm biraz da huzura kavuşsun. Bunları dinleyen diğer ceylan ona şu sözlerle karşılık verir. Ey akıllı dostum! Yaşamak istiyorsan tehlike içinde yaşa. Kendini daima bileği taşına vur. Keskin ve cevherli bir kılıçtan daha keskin yaşa. Tehlike senin gücünü imtihan eder. Beden ve ruhunun nelere kadir olduğunu bize o bildirir. İnsanlık alemine yapılabilecek en öncelikli ve hayati hizmet, İslam'ı tebliğ ve talim etmektir. Yani insanlara iyiyi, güzeli, doğru ve hayırlı olanı tavsiye edip, onları kötülüklerden men etmek suretiyle hakka ve hakikate davet etmektir. Zira Allah'ın kitabını ve Resulünün sünnetini hayatımıza tatbik edebilmemiz için, evvela hakkı tebliğ ve halka hizmet vazifesinin gönlümüzde bir sevda haline gelmesi zaruridir.